Yeraltı şehri biletleri, fiyatları listesi böyle. Evet Hasan Çil.
Wow, mağarada da mı buldum?
<laughs>
Yer altına saklanmıştım ben. Senden kaçayım derken. Şöyle.
Evet, iniyoruz. Hocam nasıl, memnun kaldınız mı aşağıdan?
Gayet güzel.
Ay kafayı yarmadan dedim şöyle.
Tersten gidiyorsunuz ama dikkat edin.
Öyle mi? Nereden geçeceğiz?
Evet. Kırmızı, kırmızı oklar var. Yoksa geri çıkamazsınız bir daha.
Ha, gel, gel.
Allah.
Siz sanırsam kırmızıdan gideceksiniz ama burada kırmızı. Ne taraf?
Kırmızı böyle geliyor.
Ha, buradan devam ediyorsunuz.
Ha, buradan geliyoruz kırmızı.
Buradan devam edecek.
Aa, tamam.
Şuradan bütün kırmızıları takip edeceksiniz.
Aynen.
Eyvallah, teşekkürler.
Tamam, teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun. Evet, açıdan. Ya şunlara baksana. Yani bunlar karıncadan ilham almışlar muhtemelen şunu yapabilmesi için. Aynı bir karınca yuvası gibi. Şuraya baksana ya. Burada ne?
Aa,
Oturma odası gibi. Bak, oturma odası. Karşıda yazmış.
oturma odası.
Aynı ben. Buradan böyle sola.
Sen bir arkamdan
Mezarlık. Bak burası mezarlık. Şuhut Kutçu. Bir Fatih okuyorlar.
mezarlık.
Nerede bunun mezar? Burada.
İlginç mezarlıkmış. Bunun altına bakalım. Böyle aşağı doğru iniyor.
Burada ne varmış? Burası kilise. Burada ibadet yapıyorlar.
Kilise.
Burası kilise. Ha, buradan böyle devam ediyoruz.
Kırmızıyı takip ediyoruz.
Nerede kırmızı? Yukarı mı? Evet.
Burası ne?
Güzel güzel bir oda var. Erzak depoları. Yanlarda erzaklar var. Vay anasını.
Erzak deposu.
Acaba kayarak mı gidiyorlar yani?
Kırmızı mı takip ediyoruz?
Evet, kırmızıyı takip ediyoruz.
Mavi.
Maviden çıkacağız.
Burası çok dar. Buradan nereden geçeceğiz?
Evet, burada eğileceksin burada. Ay. Burası ne ya böyle? Oy. Sakince. Oy.